Baba hayrola?
Tatile gidiyoruz ananla. İsterseniz siz de gelin.
Biz de tatile gidelim diyorduk kardeşimle. Siz nereye gidiyorsunuz?
Yunanistan Rodos adasına.
Yunanistan'da ne işin var baba?
Türkiye'den daha ucuz diyorlar.
Uydurmadır o baba, inanma boş ver.
Kayınçom orada. Emekli maaşıyla krallar gibi tatil yapıyor.
Biz gelmiyoruz. Biz kardeşimle kendi vatanımızda tatil yapacağız.
Lan deli olmayın, gelin işte.
Biz Yunan'a kazandırmayız baba. Kolay gelsin.
Sağ olun. Nereye gidiyoruz?
Tatil için geldik, otel arıyoruz.
Benim tanıdık bir arkadaş var. Oraya götüreyim isterseniz.
Olur.
Taksimetreyi satıyorum o zaman.
Bu 605 ne?
Açılış ücreti.
Açılış ücretimi 400 versem insem olur mu?
Olmaz. İndi bindi 1000 TL.
Açılış 600, indi bindi 1000 TL. 800 verin, beni hiç görmedin say.
Ver hadi ver.
Arkadaş bu ne ya? Sezon geldi geçti. Yaprak kıpırdamıyor. Sinek avlıyoruz burada ya. Lan önceki seneler ne güzeldi. Milleti üst üste yatırıyorduk. Biri giriyordu, biri çıkıyordu arkadaş. Şu hale bak, sokaktan adam geçmiyor. Ulan yok mu şu sezonu kurtaracak bir enayi ya?
Kolay gelsin.
Aha geldi. Sağ olun.
Bu ne ya? Sokakta bir tane bile insan yok. Bura tatil bölgesi değil mi?
Ya hiç sormayın. Maalesef bütün tatilciler Yunan adalarını tercih ediyor.
Olur mu ya? Kendi vatanın varken Yunanistan'a gitmek ne demek?
Değil mi ya? Ağzınız bal yesin. Kaç kişilik oda istiyorsunuz?
Bir yetişkin bir çocuk.
Tabii her şey dahil mi oluyor?
Olsun ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Kesinlikle isabetli bir karar. Taksit ister misiniz?
Yok. Nakit ödeyeceğim ben.
O kadar nakit var mı üstünüzde yahu?
Var işte bak.
O yetmez ki.
Ne kadar ki?
300 bin. Tüh be. Bunlar da Yunanistan'a gitti galiba. Lan bu Yunanistan'da ne var anlamadım ki arkadaş.
Babam haklıymış. Keşke Yunanistan'a gitseydik.
Saçmalama lan, ne Yunanistan'ı? İlla otelde kalacağız diye bir şey yok.
Abi denize girek mi?
E gidek hadi. Vay vay vay, şu plajın, şu denizin güzelliğine bak.
Değil mi ya? Kart mı nakit mi?
Ne kart mı nakit mi?
Bu harika plaja girmenin bir bedeli olmalı değil mi?
Ne kadar bir bedel?
Kişi başı 5000'den toplam 10.000.
Yuh.
Daha bitmedi. Ayrıca şezlong ücreti 2000, toplamda 14.000.
Allah'ın denizine girmek için bu kadar para çok değil mi?
Özel mülk burası kardeş.
Tamam işte, mülk Allah'ın değil mi?
Az ileride altında kanal akan halk plajı var. Siz oraya gidin isterseniz.
Neyse kolay gelsin.
Abi Yunanistan'a gitmeyek mi?
Bir dur be, ne Yunanistan'ı, yürü şuradan bir yemek yiyek. Selamun aleyküm.
Ne yapıyor lan bu?
Allah'ın selamını bile parayla alırlar abi.
Aleykümselam. Ben lahmacun söyleyeceğim.
Fiyat yazmıyor abi, pahalı olmasın.
Bir lahmacun en fazla ne kadar olabilir ki?
2200 TL.
Yuh. Adana kebap?
1500 TL.
Abi küver 250 yazdı, ondan söyleyeyim.
Küver ne oluyor?
Baharatlar bir de peçete falan işte.
Neyse ondan olsun. Pul biber de ver bari.
Abi biz bu paraya Yunanistan'da et yerdik.
Lan başlarım senin Yunanistan'la. Sadece pul biber yeme, şeker de ya.
Abi sıçtım.
Git bak karşıda tuvalet var, oraya git hadi.
Abi bu fiyat doğru mu?
Tabii doğru, ne şaşırıyorsun?
Sizin yapacağınız işi ben.
Yaptın mı tuvaletini?
Yok abi, burada sıçmak bile lüks.
Lan ne yapacağız? Para da kalmadı.
Ben tatil yapamayacak mıyım abi?
Senin tatil yapmanın tek bir yolu var.
Abi ne yapıyoruz biz?
Babam haklıymış. Yunanistan'a kadar yüzerek gideceğiz.
Abi köpek balığı yoktur değil mi?
Kısmet. Baba hangi adadasınız? Tamam.